Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Habibim ve beşşir, tebşir et, müjdele. Kimi? Ellezine amenu, iman eden Müslümanları, ama yetmez. Ve dahi ve amilu, amel edenleri, işleyenleri, yapıp edenleri. Neyi yapıp edenler? As-salihat, Allah'ın emri doğrultusunda güzel işler işleyenleri. Allah'ın emri doğrultusunda. Bu bir yerde namaz olur, bir yerde sadaka verir, bir yerde güler yüz tatlı dilli olmak olur, bir yerde hayalı edepli olmak olur. Emir doğrultusunda bir yanda içkiyi terk etmek olur, o da bir güzellik. Allah'ın haramını terk ediyor. Bir yerde zinayı terk etmek, bir yerde dedikodu gıybeti terk etmek. Değerli kardeşlerim, ben size yeri gelmişken bir müjde vereyim mi? Biz genellikle <clears throat> böyle yaptığımız işlerden Rabbim kabul et, bizi mükafatlandır deriz. İşte namaz, oruç, zekat, sadaka, iyi işler, insanlara yardımcı olmak falan fıstık. Ama yapmadığımız bazı Allah'ın emirleri var, aklımızın köşesine gelmez. Mesela Allah içki içmeyin diyor, içmiyoruz elhamdülillah. Ve bu içki içmediğimizden dolayı bir e, bir sevap kazanmak aklımıza bizim hiç gelmez. Olur mu halbuki içki içmediğimiz için şayet içseydik ne kadar günah kazanacaksak Allah için içmediğimiz için o kadar sevap kazanıyoruz. Bunları hiç düşünmüyoruz. Zina yapmadığımız için zaten zina yapılmaz diyoruz. Yani bunu bir amelden pek saymayız, hesaba katmayız. Ama şayet bir adam zina yapsaydı ne kadar günah alacaksa Allah için can istiyor ama terk ediyor. Nefsiyle mücadele ederek yapmıyor. Bunun o kadar da sevabı var. Yarın şimdi amelleriniz tartılacak. Siz kendi amellerinize böyle bakıyorsunuz. Eyvah diyorsunuz ya, irili ufaklı hiçbir şeyi unutmamış. Hepsini de yazmışlar buraya. Efendim hep yaptıklarınıza bakıyorsunuz derken gürpede teraziye bir çuval konuluyor. Birden iyilik tarafı böyle aşağıya, kötülük tarafı havaya kalkıyor. Lan bu nedir, ben ben böyle bir şey bilmiyorum diyor. Açıyorlar bakıyor ki bu adam içki içmedi, zina etmedi, hırsızlık yapmadı diye bir sürü sevap verilmiş. Allah! İşte o zaman keyiften bayılır insan yani. Bunların da sevabı var. İçki içmediğimiz için ne kadar sevap.
Ya salih amel budur. Hem yapmakla hem de terk etmekle yapmış olduklarımızı Allah rızası için onun emri doğrultusunda bunlara müjdele diyor. Neyi müjdeleyecek? Enne, hiç şüphe yok ki lehum onlar içindir. Ne? Cennet, cennetler, bahçeler. Öyle bahçeler ki cennete niye cennet denilmiş biliyor musunuz? Cennet aslında örtmek, gizlemek demektir. Aklın gizlenmesi cünundur. Mecnun oradan geliyor, deli. Aklı gizlenmiş yani. Efendim ana karnındaki çocuğa cenin derler. Gizli, gizli olduğu için. Kılıç tepene inerken kalkanı böyle savurur korursun ya, arkasına sığındığın için kalkana da cünne derler Arapçada. Cennete niye cennet demişler? Bitki örtüsünden, yeşilliğinden altındaki toprak görükmez de ondan öyle bir yeşillik yani. Bazen ağaçlar boyuna göre, bazen de yüz sene bir atından geçsen altını geçemeyecek kadar büyük ağaçlar. Derecesi en düşük olana bu dünyanın on katını verecek Allah. Ya ben ne yapacağım on katını demeyin. Mesela dünya gibi değerlendirmeyin. Ahiret bambaşka bir şey. Afrika'yı bana versinler. Ne gereği var ya, gitmeyeyim görmeyeyim deriz. Ama dünyada böyle de ahiret öyle değil. Oturduğun yerden sana verilen arazilerin en ötesini birden görüp keyif edebileceksin. Orada bambaşka bir hayat var. Gözler bambaşka olacak. Akıllar bambaşka olacak. Vücutlar bambaşka olacak. Duygular bambaşka olacak. Elhamdülillah. Cennet. Öyle cennetler ki tecri min tahtiha el enhar. Altından, zemininden nehirler akar. Ne nehirleri? Şimdi hemen böyle daha önce bilseydim size efendim ayeti okurdum. Kıtal suresi, başka bir adı Muhammed suresi. Enha enharun, e, orada nehirler var. Min aselin musaffa, peteğinden süzülmüş bal ırmakları, bal. Böyle boyuna gider gibi eni var. Yani eni boyu kadar. Şu dünya ırmaklarını hesap edin. Dünya ırmakları mesela Ceyhan, Elbistan'dan çıkıp Akdeniz'e dökülüyor. Bunun döküldüğü uzantıda bunun şeyi var diyor kitaplarımız. Eni böyledir. Uzunluğu değil yani daha. Ve enharun min lebenin lem yetegayyer ta'mu. Süt ırmakları var süzülmüş. Eskimez, tadı bozulmaz. Ve enharun min ma'in lem yetesenne. <coughs> Dünyadaki sular durursa kokuşur. Nehirler, ırmakları vardır diyor. Su ırmakları ama hiç bozulmaz ve kokuşmaz. Ve enharun min ve enharun Ve enharun min, kelimeyi tam çıkaramıyorum, şarap ırmakları, e, min hamrin ve enharun min hamrin, şarap ırmakları, lezzetin li şaribin, içenlere bir lezzet. Dünyadaki şarap pis pis kokar. İçerler hemen görüyoruz filmlerde, çocukken de gördük bir iki. Allah affeylesin. Efendim bir kafaya dikiyorlar, hemen arkasından bir meze atıyorlar. Ya bir su içiyorlar ya bir limon içiyorlar. Onun acılığını, keklerini, pisliğini efendim gidersin diye. Şarap fabrikalarından yanından hiç geçtiniz mi? Ben Diyarbakır'da okurken şarap fabrikasının yanından geçerken burnumu tutarak giderdim. Pis pis kokar. Hatta okul olarak bizi gezdirdiler. Çizmeleriyle işçiler orada çalışıyorlar. Efendim terini siliyor, atıyor içine. Sökünü siliyor, atır içine. <laughs> Ben dedim ki ya ne yapıyorsunuz böyle? E, temizlik memizlik e, içine. Aman hocam pisliğe baksa daha bunlar ne ki dedi. E, çocuğuz da İmam Hatipli olunca hoca diyorlar. Daha neler ki diyor. Daha ne olacak dedim ben. Kulağıma eğildi bir şey söyledi. Burada bir şey söylemeye utanıyorum. Kadınların dedi bilmem ne sorulur onları da atıyorlar dedi. Fakat pis pis kokuyor o fabrika. E, yani bizi buraya niye getirdiniz diyoruz. Gezi gözlem diye mecbur ediyorlarmış. Çıktık dışarı, en son noktaya geldik. O pislik şişelere girerken bir renk veriyorlar. Bembeyaz, billur gibi ağzında kapatıyorlar. Şöyle baktığın zaman hiç o dışarıda o pislikler gözükmüyor. Ama bunu içerken işte yok suyla koyuyorlar, rengi değişiyor. İçiyorlar, suratları buluşuyor, bir meze atıyorlar, sarhoş oluyorlar. Çok gördük böyle masada beraber içip de az ötede birbirine ana avra sövüp döven, birbirlerini öven, öldüren, eve gelip yüz bin kere karısını boşayan rezil ve rüsva insanlar. Akılları başına geldiği zaman hüngür hüngür ağlayarak bırakmak istiyorum, bırakamıyorum hocam diye çok ağlayanlar gördüm ben. Ahirette de ve enharun min hamr, şarap ırmakları var. Ama şarap demeyelim ona biz, şerbet diyelim. Şerbet lezzetin şaribin, içenlere bir lezzet. Allah. Evet, geri gelelim bu ayeti kerime. Bakara yirmi beşinci ayet. Enne lehum cennatin tecri min tahtiyel enhar. Zemininden böyle bal ırmakları, süt ırmakları, şerbet ırmakları, su ırmakları.
Derdimiz ibadeti anlatmak, cenneti değil. Ama söylemeden geçmeyelim. Bu dünya nehirleri gibi yeri oyup gitmez ya, yerin üstünden gider. Pırıl pırıl. Altındaki ıslattığı toprak miskü amber kokar ve çakıl taşları yakut ve elmastır, pırıl pırıl parlar. Sen bakmaya hayran kalırsın orada. Böyle bir cennetlerde. Koltuklar serilmiş. Mütekabilin. Hiç sırt sırta gelmek yok. Hep karşı karşıya. Müslümanlar ale sürur. Koltuklar üstünde, efendim bu şeyler üzerinde, kanepeler üzerinde. Cennette ne kötü bir laf var, ne can sıkıntıcı bir laf var, ne yalan var, ne dolan var. Selamen selama, baştan sona selamet. Efendim ve güler yüz, tebessüm. Kimsenin kalbinde kin yok, nefret yok. Canınız istediği zaman uzanıp yiyorsunuz. Yatıyorsanız dallar aşağı iniyor, ağzınıza kadar geliyor. <laughs> Ayağa kalkarsanız dallar <laughs> yukarıya. Ne istiyorsunuz? Kiraz mı, muz mu? Yedikçe ikinci yediğiniz, birinci yediğinizden daha fazla bir değişiklik. Canınız bıldırcın mı istiyor havada? Düşüyor önüne pişmiş bir şekilde. Yok ben iş, pişmiş böyle değil de haşlamış istiyorum. Öyle geliyor yani. Şerbetler, hizmet edenler, vildanlar, huriler. Neyse buraya takıldık kaldık gidek ya. Allahu Ekber. Kullama ruziku minha min semere. Bu cennet meyvelerinden ayet bırakmıyor bizi. <laughs> Her bir meyve yedikçe rizkan kalu derler ki hazelleri ruzukna min kablu. Ya biz bunu daha evvel yemiştik. Daha evvel dünya mı kastediliyor? Belki. Ya dünyada da yemiştik biz böyle yiyecekleri. Hatırlarlar dünyada. Ya arkadaş ne günlerdi o günler. Ya da sana bir meyve veriyorlar. Biraz önce yedin fakat Allah bu farklı diyorlar. Bir daha yiyorsun aynı meyveyi, bambaşka bir lezzet buluyorsun. Ve utubihi müteşabiha, benzeri verilmiş size. Subhanallah. Aman Allah'ım. Ve lehum, onlar için vardır fiha orada ezvacül eşler vardır. Mutahharatun tertemiz. Vücutları temiz. Öyle göz çapağı bilen burun akıntısı, vücutta kirlilik yok. Maneviyatları da temiz. Ağızlarından bal akar. Böyle dert yok, dedikodu yok, surat asma yok, kötü laf yok. Efendim böyle zevceler. Tabi kadınlara erkekler, erkeği olmayan kadınlara da Allah'ın ikramı erkekler olur.
Ve hum fiha halidun, ve onlar orada çıkmamak üzere ebediyen kalacaklardır. Bir kere dünya hatunu da cennete gitmişse bambaşka bir yaratılış, kadın ve erkek değişecek. otuz küsür yaşlarında bakire olacaklar ve güneş onun cemali karşısında utanacak kadar güzel olacaklar. İnsanın dünyadaki eşinin bütün huyları kendisi gibi güzelleşecek ve hizmet eden o huri kızları var ya, iri gözlü huriler, yetmiş kat ipekli elbiseler altındaki bacaklarının içindeki, kemiklerin içindeki ilikleri görülecek kadar billur gibi dilberler o eşinin yanında sönük kalacaklar. Mükafat cennetlerde ve çıkmamak üzere burada. Ya bir daire yaptırıyoruz, bir bağ yaptırıyoruz da çok tatlı ya dünya, yeşillik hoş. Ölüm olmasa diyoruz. <laughs> Ölüm olmasa diyoruz. Ölüm keyfimizi kaçırıyor. E katsın. Allah Resulü de ahireti unutmayın diye lezzetleri kıran ölümü çok hatırlayın buyuruyor. Ama orada ölüm de yok. Değerli kardeşlerim, gelin cehennemden hiç bahsetmeyelim, ibadetten ya. Yapmayanların gidecekleri ateşte orada. Demin yakıtının taşlar ve insanlar olduğunu söyledik. Bunu hatırlatarak geçelim inşallah.